Evet arkadaşlar, şimdi drone'u buraya indireceğim. Bakın Wednesday Addams'la M3GAN belki buraya gelip kavga edebilirler. Biraz bekleyeceğim arkadaşlar. Ya Wednesday Addams'ın gelecek ya da M3GAN gelecek. Ay ikisi, ikisi de geldi, bak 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 bak. İkisi de kavga ediyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Megan'la Wednesday Addams'ın şu anda kavga ediyorlar. Bakın ben de onları drone'la çekiyorum. Bakın nasıl kavga ediyorlar. Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar drone'la beraber hem Wednesday Addams'ını hem de Megan'ı yakalayacağız. Evet arkadaşlar, şu anda ekranda görmüş olduğunuz kişi Wednesday Addams'ın ve şu anda ekranda görmüş olduğunuz kişi de M3GAN. Evet arkadaşlar, bu ikisini oyun parkında drone ile yakalayacağız. Video başlamadan önce aşağı taraftan video like atmayı ve kanala mutlaka abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar videolarımızın like sayıları çok düştü. O yüzden bakın şu an bu videoyu izleyen herkes aşağı taraftan hemen inip video like atmayı mutlaka unutmasın. Ve yorumlara herkes Wednesday Addams'ına M3GAN yazsın. Wednesday Addams'ına M3GAN yazanlara kalp atıyorum arkadaşlar. Ve tabii ki de yorumlara ne yazacağınızı biliyorsunuz. iki bin yirmi üç yazıyorsunuz. Evet, iki bin yirmi üç yazanlara kalp atıyorum. O zaman hızlıca videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi drone'umuzu kaldırdık. Bakın orada iki tane insan var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın orada bir park var ve orada da iki tane insan var. Bunlardan biri Wednesday Addams'ın, diğeri de arkadaşlar M3GAN arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi drone'u oraya doğru sürüyorum arkadaşlar. Bakın şu an havadan havada drone'la beraber onları yakalayacağım. Bakın arkadaşlar, onlardan bir tane şu, şu siyahlı olan Wednesday Addams'ın, diğeri de M3GAN arkadaşlar. Onun arkadaşı M3GAN ve onun en büyük düşmanı Wednesday Addams'ın en büyük düşmanı arkadaşlar. Evet, şimdi drone'la şimdi yavaş yavaş onların yanına gideceğim arkadaşlar ve onları yakalayacağım. Bakın şöyle, bakın oyun parkında sallanıyorlar arkadaşlar. Salıncakta sallanıyorlar. Bu arada siz oyun parkına gittiğiniz zaman en çok hangi oyuncağı oynuyorsunuz? Yorumlara mutlaka yazın arkadaşlar. Bakın onlar salıncakta sallanıyor. Hem Wednesday Addams'ın sallanıyor hem de M3GAN sallanıyor arkadaşlar. Şimdi ben yavaş yavaş şöyle onların yanına gideceğim ki beni görmesinler arkadaşlar. Drone'la beraber şöyle biraz yanlarına gideyim. Arkadaşlar aha Wednesday Addams'ınla M3GAN da, aha bir dakika, sanırım şimdi kavga edecekler arkadaşlar. Şimdi dans ediyorlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Dans ediyorlar şimdi. Evet, hem M3GAN dans ediyor hem de Wednesday Addams'ın dans ediyor arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi ikisi de dans ediyor. Bakın şöyle değişik değişik danslar ediyorlar arkadaşlar. Evet, Wednesday Addams'ın dansı ve ve Me- M3GAN dansları ediyorlar arkadaşlar. Bakın karşılıklı bir şekilde beraber dans ediyorlar. Ben de onlarla onları şimdi drone'la böyle yakalıyorum arkadaşlar. Fark etme, beni fark etmemeleri lazım. Eğer fark ederlerse drone'u düşürürler arkadaşlar. Evet, şu an onları gizli kamerayla çekiyorum ben yani. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım. Aha, halen dans etmeye devam ediyorlar arkadaşlar ya. Bunlar henüz halen dans etmeye devam ediyor. Bir dakika, sanırım kavga falan ediyorlar arkadaşlar. Bakın birbirleriyle dans ediyorlar ikisi. İkisi karşılıklı dans ediyorlar. Bir dakika. Yavaş yavaş onlara bir yaklaşacağım. Sanki arkadaşlar birbirleriyle savaşacak gibiler. Eğer birbirleriyle kavga ederse var ya, efsane bir video olur. Siz de hemen videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bakın nasıl dans ediyor. Görüyor musunuz? Wednesday Addams'ın böyle böyle dans ediyor arkadaşlar. Böyle böyle dans ediyor ya. Bu nasıl dans ediyor? Arkadaşlar çok komik dans etmiyor mu? Evet, Wednesday Addams'ın mı daha iyi dans ediyor yoksa M3GAN mı? Hemen yorumlara yazın arkadaşlar. Bakın şu an şu siyahlı olan Wednesday Addams'ın şu arkadaşlar, bakın şu hemen şöyle göstereceğim, şöyle şöyle drone'u indiriyorum arkadaşlar. Bak bak bak, şu Wednesday Addams'ın önündeki olan da M3GAN arkadaşlar. Aa, Lan Lan ne oluyor? M3GAN aa Wednesday Addams'ını kovalıyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Bir dakika, Wednesday Addams'ını kovalıyor. Lan Wednesday Addams'a saldırıyor şu anda, bir dakika. Kavga çıktı arkadaşlar, şu an kavga çıktı. Bakın gördüğünüz gibi şu an kavga ediyorlar. Wednesday Addams'la M3GAN kavga ediyor. Bir dakika. Drone'u yavaş yavaş yaklaştıracağım ki arkadaşlar. Bak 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 nasıl kavga ediyorlar. Oo arkadaşlar hemen yorumlara yazın. Sizce Wednesday Addams'ın mı yener yoksa M3GAN mı? Bakın şu an gördüğünüz gibi fena bir şekilde kavga ediyorlar. Bir dakika ya. Arkadaşlar bunlar cidden kavga ediyor. Bir dakika, acaba kim kazanacak çok merak ediyorum. Şu an ben de onları böyle drone kamerasıyla gizli gizli çekeceğim arkadaşlar. Gizli gizli onları drone ile yakalayacağım böyle. Bak bak bak. Arkadaşlar acaba hangisi kavga edecek? Şöyle drone'u biraz aşağı indireyim. Bakın arkadaşlar sanırım Wednesday Addams'ın yeniyor ya da M3GAN mı yenecek bilmiyorum ama çok heyecanlı bir kavga şu anda. Acaba M3GAN mı yenecek yoksa Wednesday Addams'ın mı? Arkadaşlar bakın şu an bir dakika bir dakika bir dakika. Şu an Wednesday Addams'ın sanırım yeniyor. Evet arkadaşlar şu an sanırım Wednesday Addams'ın yeniyor. Aa, aha M3GAN Wednesday Addams'ına vurdu arkadaşlar, görüyor musunuz? Lan ne oluyor? Oha, şöyle drone'u biraz havaya kaldırayım arkadaşlar, beni fark etmesinler. Şöyle gördüğünüz gibi bakın sizin için drone kaldırdım arkadaşlar. Drone'la Wednesday Addams'ınla bakın M3GAN'ı yakaladım ve şu an kavga ediyorlar bildiğiniz. Acaba kavgayı kim kazanacak? Arkadaşlar fena bir şekilde kavga ediyorlar ya bunlar. Görüyor musunuz? Çok fena bir şekilde. Aha. Oo arkadaşlar nasıl kavga ediyorlar ya bunlar? Şuna bakın, şuna bakın nasıl kavga ediyorlar. Bir dakika arkadaşlar, o da ona bir tane vuruyor. O da ona vuruyor. Bakın ben de onları böyle gizli kamerayla çekeyim arkadaşlar. Görüyor musunuz? Evet şimdi size efsane güzel bir kavga izletiyorum. Hem Wednesday Addams'ın hem de M3GAN. Sizce yorumlara hangisi kazanır onu yazın arkadaşlar. Bence var ya Wednesday Addams'ın yenecek gibime geliyor. Arkadaşlar siyahlı olan Wednesday Addams'ın. Aha Wednesday Addams'ın kaçıyor. Lan Wednesday Addams'ın kaçma. Arkadaşlar vallahi Wednesday Addams'ın kaçıyor ya. M3GAN'dan korktu. Bak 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 bak. Evet şu an aha. Aha bak yine kavga edecekler. Yine geliyor. Hayır. Aa arkadaşlar nasıl kavga ediyorlar bunlar? Fena bir şekilde kavga ediyorlar ya. Durun durun durun, kavga etmeyin arkadaşlar. Oyun parkında oyuncaklarla oynayacağına, sallanacaklarına, bir sürü şey yapacaklarına bakın kavga ediyorlar bunlar. Görüyor musun? Oyun parkındalar bunlar. Hep oyun parkında bakın drone yakaladım. Şu anda size gösteriyorum zaten. Aha arkadaşlar sanırım Wednesday Addams'ın kazandı. Bir dakika. Hala kavga ediyorlar ya. Arkadaşlar bunların kavgası bitmez. Bakın gördüğünüz gibi vallahi bunların kavgası. Aha da bayıldı ya. Bir dakika. İkisi de bayıldı arkadaşlar şu an. Aha ikisi de bayıldı bir dakika. Hem Wednesday Addams'ın bayıldı hem de M3GAN bayıldı. Bir dakika. Arkadaşlar ikisi de bayıldı. Bir dakika, öldüler mi yoksa ikisi ya? Oğlum sakın ölmeyin lan. Arkadaşlar Wednesday Addams'ın M3GAN ölmüş olmasın. Çok merak ediyorum şu anda. Biraz drone'u aşağı indireceğim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi drone'u aşağı indiriyorum. Bakın bayağı bir yanlarına indirdim şu anda. Onların tam tepesindeyim böyle. Bayağı bir aşağı indireyim mi arkadaşlar? Bayağı bir aşağı indiriyorum şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir aşağı indireceğim. Şöyle indireyim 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 indireyim. Bakın görüyor musunuz? İkisi de lan ikisi de ölüyor mu? Arkadaşlar sanırım ikisi de öldü ya. Bir dakika ölmemişler bakın oradalar. Aa yaşıyorlar yaşıyorlar arkadaşlar. Hareket ediyorlar. Bak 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 bak. Yine kavga edecekler sanırım. Yine ayağa kalkıyorlar. Ya arkadaşlar bunlar ölmedi bir dakika. Aa yine.
Dans etmeye başladılar lan, dans ediyorlar şimdi. Oğlum nasıl dans ediyorsunuz? Arkadaşlar ya bunlar dans ediyor şimdi, görüyor musunuz? Aa, drone'u fark ettiler. Arkadaşlar beni fark ettiler lan. Arkadaşlar beni fark ettiler. Onları çektiğimi, gizlice çektiğimi fark ettiler. Evet şu an bir şey yapmam lazım. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Şöyle arkadaşlar biraz daha yukarıdan çekeyim onları. Evet arkadaşlar şimdi drone'u farklı bir yere getirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın drone'u buraya getirdim. Aa, Wednesday Addams'ın. Arkadaşlar Wednesday Addams'ını drone'la yakaladık. Bakın görüyor musunuz? Yürüyor. Aa, Wednesday Addams'ın bu. Arkadaşlar gözümüzün önünden geçti bak yine. Gördünüz mü? Bu sefer drone'u farklı bir yere getirdim ama yine de yakaladım arkadaşlar. Yine yakaladım, yine yakaladım. Evet yine yakaladım gördüğünüz gibi Wednesday Addams'ını yine yakaladık arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir sürü kar var. Bakın arkadaşlar bembeyaz her yer gördüğünüz gibi şu an zaten daha dışarıda hava buz gibi arkadaşlar. Her taraf karlı. Evet şimdi çok farklı bir yere gidiyorum. Bakın gördüğünüz gibi buralar her yer karlı arkadaşlar. Şimdi şuraya gideceğim. Bakın orada bir alan var, görüyor musunuz? Bakın orada bir kulübe var. Orada bir, bir şey var arkadaşlar. Şimdi buraya gideceğim. Kesin var ya Wednesday Addams'ın da burada olabilir arkadaşlar. Ya da M3gan burada olabilir. Gördüğünüz gibi Wednesday Addams'ını zaten gördük. Şimdi Megan'ı göreceğiz arkadaşlar. Şimdi drone'la şöyle bir güzel buraya gideyim arkadaşlar. Bakın orada bir sürü okul otobüsü var. Evet orada bir sürü okul otobüsü var. Aa arkadaşlar her yer kar olmuş ya. Ben bu karın içinde nasıl bulacağım Megan'la Wednesday Addams'ını arkadaşlar? Zaten Wednesday Addams'ını bir kere yakaladım kamerayla, gördünüz. Şimdi Megan'ı yakalamam gerekiyor arkadaşlar. Acaba bu M3gan nerede? Şöyle biraz bak, orada bir orada bir kulübe var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Orada bir ev tarzı bir şey var. Bir dakika, kesin oranın içinde olabilir ha. Arkadaşlar bence oranın içindedir. Bence büyük ihtimal oranın içinde gibime geldi. Bir dakika. Şöyle biraz yaklaşacağım arkadaşlar. Bence M3gan burada olabilir arkadaşlar. Evet o Megan'ı burada yakalayacağım şimdi. Evet Wednesday Addams'ını yakaladım. M3gan da burada bir yerde olabilir arkadaşlar. Şöyle gözümü dört açayım bir izleyeyim arkadaşlar. Burada bir yerde ya bence. Şöyle biraz etrafa bakarsam bence bulabilirim. Aa M3gan! M3gan arkadaşlar, görüyor musunuz Megan'ı? Bakın M3gan bu. Olamaz. M3gan. Arkadaşlar bakın orada. Kay Aa yürüyor yürüyor, bak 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 yürüyor. Geliyor arkadaşlar, hareket etmeyeceğim bir dakika. Hareket etmeyeceğim, hareket etmeyeceğim orada. Bakın geçti gitti. Geçti gitti arkadaşlar, gördünüz mü? Wednesday Addams'ını yakaladım. Megan'ı da yakaladım arkadaşlar gördüğünüz gibi ve önümden bir anda geçip gittiler gördüğünüz gibi. Ya ben biliyorum arkadaşlar, onların burada yaşadıklarını ben biliyordum zaten. Neyse biraz şimdi hareket etmem hareket etmem gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi böyle bir yere geldim. Bakın arkadaşlar şimdi her an önümden hem Wednesday Addams'ın ya da M3gan geçebilir. Bakın şu an Wednesday Addams'ın geçiyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Wednesday Addams'ın, seni yakaladım arkadaşlar. Wednesday Addams'ını görüyor musunuz? Ya drone'la onu beraber böyle yakalarım işte. Arkadaşlar drone'la onu yakaladım. Megan'ı yakaladım. Wednesday Addams'ını da yakaladım. Bakalım şimdi belki arkasından M3gan gelmiş olabilir arkadaşlar. Bence arkasından M3gan gelecek gibime geliyor. Şöyle biraz bekleyelim arkadaşlar. Ee, burada hiçbir yerde yok. Bir dakika, nerede bunlar? Arkadaşlar daha yine burada değil miydi ya bunlar? Evet arkadaşlar şimdi drone'u buraya indireceğim. Bakın Wednesday Addams'la M3gan belki buraya gelip kavga edebilirler. Biraz bekleyeceğim arkadaşlar. Ya Wednesday Addams'ın gelecek ya da M3gan gelecek. Ay ikisi, ikisi de geldi, bak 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 bak. İkisi de kavga ediyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Megan'la Wednesday Addams'ın şu anda kavga ediyorlar. Bakın ben de onları drone'la çekiyorum. Bakın nasıl kavga ediyorlar arkadaşlar. Bir yandan Wednesday Addams'ın, diğer yanda da gördüğünüz gibi M3gan vardı.
Evet, ikisi bir anda kavga ettiler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şimdi dışarı, dışarı çıkıp drone'umu kurtaracağım. Bugün size hem Wednesday Addams'ını yakaladım hem de Megan'ı yakaladım arkadaşlar. Efsane bir video ile karşınızdaydım. Video like atmayı ve kanala mutlaka abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.